اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسولنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين يا ارحم الراحمين يا اكرم الاكرمين söylemeye, düşünmeye, bir şey ifade etmeye ne benim ne de pek çoğunun takatı kalmadı. Senin güç ve kuvvetine sığınıyor. Senden güç ve kuvvet istiyoruz. Önümüzde halledilmesi gerekli olan meseleleri halletmek için bize güç ve kuvvet ihsan eyle ya Rabbi. İmanla bizi aydınlığa çıkar ya Rabbi. İhsan şuuruna ulaştır ya Rabbi. Senin bir adın da Rab'dir ya Rabbi. Bu adınla sen bizi terbiye edersin, bizi terbiye et ya Rabbi. Terbiyenle insanı kemalata ulaştır ya Rabbi. Ya Rahman Rahimin, sen eşfaksın, sen erhamsın. Senin şefkat ve rahmetin yanında bizim rafet ve rahmetimizden söz edilemez. Ama ümmeti Muhammed'in perişan haline baktıkça içimiz adeta kan damlıyor. Muhakkak ki senin arş-ı azamın da itizaza geliyordur. Senin arş-ı azamına, senin arş-ı azametine, senin arş-ı rahmetine sığınıyoruz. Bize İslam aziz eylemek suretiyle ihsanda bulun ya Rabbi. Bize merhamet eyle ya Rabbi. Ya ilahel alemin. Bir tarafta dinde yarıklar açılıyor. Bir tarafta dinsizler dine dindara hücum ediyor. Bir taraftan din ve dindar tezcif görüyor. Bir taraftan anlamayan insanlar, meseleyi görmeyen kimseler senin dini mübini İslam'ına taarruz ve tecavüz ediyorlar. Bizler ona karşı yapılması gerekli olan şeyleri hakkıyla eda edemedik. Senin huzurunda hak ile kulluk vazifesini yerine getiremedik. Kerem-i lütfunla bizlere idrak ihsan eyle ya Rabbi. Dinine hizmetle bizleri serfiraz eyle ya Rabbi. Ya Rabbi başka vadide, başka kapıda, başka yolda, başka derede, başka tepede herhangi bir talebimiz, herhangi bir isteğimiz yoktur. O çok büyük bir şeydir ama ne yapalım gözümüzü büyük şeylere diktik. Senin dinine hizmet etmeyi istiyoruz. Senin dinini izazı istiyoruz. Bir zamanlar peygamberlere gördürdüğün bu vazifeyi bir kerede ne olur Kerem'in lütfunla bizlere gördür ya Rabbi. Amin. Ya İlahel Alemin. Öteden beri senin bir adeti subhaniyeni gördük. İnandık. Öyle biliyor, öyle kanaat ediyoruz ki adeti subhanin hep aynı istikamette cereyan edecektir adetini şöyle gördük, şöyle bildik, şöyle tanıdık. Bir yerde sen bir hakikata yol verince, kaderle onun yoluna su serttirince, yamaçlarımızda yeşiller boyatınca, kar çiçekleri karın kalktığı her yerlerde boyatıp salınınca, Öyle gördük, öyle öğrendik ki sen artık bir daha soğuklu onları kırdırmıyorsun. Kıraya kurban etmiyorsun. Şimdi bizim yamaçlarımızda allı valalı beyaz bu kar çiçekleri var. Minel babilel mihrab ya Rabbi. Allah deyip salınıyorlar. Resulullah deyip salınıyorlar. Sen beklenmedik kıralarla bu kar çiçeklerini soldurma ya Rabbi. Öldürme ya Rabbi. Amin. Ya Ekremel Ekremin ve ya Erhamer Rahimin. Bizden evvel bir sürü şehitler bu dini mübini İslam'ı izaz etmek için kendilerini çeper yaptılar, sütre yaptılar. Bir Birkaçını da birkaç dakika evvel utanarak icap ederek şu cemaatin huzurunda ve senin ilmin çerçevesi içinde Estağfurullah! senin ilminin çerçevesi olmaz zira o namütenahidir. Senin bilgin dahilinde ben onları arz etmeye çalıştım. Onlar bu din için yapmışlardı. Bunun için ölüp gitmişlerdi. Ama bir zümrü onlardan sonra vade vefada bulunamadım. Miras yediler gibi her şeyi saçıp savurdum. Vefasızlıkla davrandı. Ben şimdi bu yapılan şeyler karşısında ciddi bir hicap içinde iki büklüm oluyor. Senden niyaz ediyor. Sana yalvarıyor. Sana ellerimi açıyor diliyor ve dileniyorum. Bizden evvelkilerin yaptıkları hatalarla meydana gelen uçurumları şu tertemiz nesille doldurmaya muvaffak eyle ya Rabbi. Mübarek Ramazan hürmetine ya Rabbi. Kerbela da revan dem hürmetine ya Rabbi. Bütün hürmetlerin, muhteremlerin kabına ulaşamadığı Hz. Muhammed hürmetine ya Rabbi. Arşın hürmetine ya Rabbi. Esma-i Hüsna'nın hürmetine ya Rabbi. Ve İsmi Azam'ın hürmetine ki onunla dua edilirse kabul ederim diyorsun. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'e necat ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi. Kıtmir kulunda bu nezih cemaat içinde kendi afuna ferman arıyor. Böyle bir şey ne duydum? Ne işittim, ne de vicdanımda şahit oldum. Bir tek şeyim vardır sana karşı. Senden başkasına başım secde etmedi. Başkaca da bir sermayem yoktur. Başkaca da bir sermayem yoktur. Senin o sadık kullarından ibn As'ın dediği gibi derim. Emertena feaseynem fe neheytena fementeheynem ve ma yese'una illa affukem Emrettin, isyan ettim vazgeçirdin, ben baş kaldırdım. Senin affından başka sığınacak bir şeyim yoktur. Affu kereminden başka dehalet edeceğim de yoktur. Benim gibi düşünenlerin aynı istikamette hissiyatına tercüman olarak Ya İlahel Alemin, keremü inayetinle bizlere muamelede bulun. Bizleri daha fazla ağlatmam, daha fazla ızraba duçar etmem, daha fazla çektirme daha fazla süründürmem. Bu Necip kardeşlerimi, onlara hizmet verilmesi için bu semin ve bu imkanı hazırlayanları, sen komşuluğun en büyüğü olan Hz. Muhammed'e komşulukla serfiraz eyle. Benim şu güzel müftü kardeşlerimi, daha büyüklerinim Diyanet reislerine kadar bütün büyüklerini, benim şu camilerimin güzel imamlarını, günde beş defa senin mübarek adını, yadını dile getiren bir yadı cemil olarak anan benim müezzinlerimi, senin Habibin ifadesinde boyu herkesten uzun olacak müezzinlerini, Hazreti Muhammed'e komşu eyle ya Rabbi. Bütün handikaplara rağmen, şartların kötülüğüne rağmen, seccadesini serip namaz kılan benim temiz ve nezih kardeşlerimi ebedlere kadar bu hakikatin temsilcisi olarak serfiraz eyle Ya Rabbi güç ve kuvvet senindir. Senin sonsuz kuvvetin karşısında güç ve kuvvet davasında bulunan da kim? Güç ve kuvvetimden teberri ediyorum. Güç ve kuvvetlerimizden teberri ediyor. Senin haul ve kuvvetine sığınıyoruz. La havle ve la kuvvete illa billah. La havle ve la kuvvete illa billah. La havle ve la kuvvete illa billahil azim. Sana dehalet ediyor. Senin hazinelerini kullanıyor ve onunla bir şey yapmak istiyoruz. Bizi göz açıp kapayıncaya kadar nefsimizle baş başa bırakma. Kerem-i üzerimizden eksik etme. Etmezsin. Ben kim oluyorum ki bunları sana söyleyeyim? Ben kim oluyorum ki sana böyle yakarayım? Ama buraya çıkardılar. Karşıma geçti benden bir şey dinlemek istediler. Çok utanıyorum senden de utanıyorum. Sekene ise mavattan da utanıyorum. Senin sadık kullarından da utanıyorum. Bununla beraber başka bir yol bilmediğim için kapının tokmağına dokunuyor. Son bir kere daha şu inleyen ızdırap çeken canı dudağına gelmiş köçkırıktı kırtlarında düğümlenen insanların içinde ellerimi kaldırıyor. Ey kalkan elleri boş çevirmeyen Allah'ım. Şu Ramazan-ı Şerif'te dünyanın dört bir yanında İslam'ın ilası için sana el kaldıran elleri boş çevirme diyorum. Sana kalkan elleri boş çevirme Allah'ım. Sana kalkan elleri boş çevirme Allah'ım. Ya daim el fadl Alel beriye يا باسط اليدين بالبرية يا صاحب المواهب السنية اغفر لنا ذنوبنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبِّت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا من لدنك رحمةً وهيي لنا من أمرنا رشدا ببزماية آياتمزدر يا ربي ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيي لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيي لنا من أمرنا رشدا وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم الفاتحة